Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Japonca ismiyle Takuzu olan Binairo oyununu öğretmek istiyorum. Dilimizde ise bu oyuna ikili diyebiliriz. Çünkü bu oyunun temel mantığı ikili sembollerle oynanması. Oyun alanı bu şekilde. Seçtiğim oyun alanı altıya altı karesel bir alan. Ama dikdörtgensel de olabilir. Yani bunun bir standardı yok açıkçası. Çocuklar, oyunumuzda iki farklı sembol var. Bu sembollerle oyun alanını dolduracağız ama bu işlemi yaparken dikkat etmemiz gereken üç tane kural var. Bunlardan birincisi her satır ve her sütunun eşit sayıda sembol içermesi. Yani bu oyun için geçerli olmak üzere üç siyah ve üç beyaz. Bir diğer kuralımız ise en fazla iki tane aynı rengin, aynı sembolün yan yana gelebilmesi. Son kuralımız ise her satırın ve her sütunun birbirine benzersiz olması. Şimdi bunları bir tekrar edelim oyun alanında. Dedik ki her satırda veya her sütunda eşit sembol olacak. Bunun anlamı her satırda üç siyah ve üç beyaz sembol olacak. Bir diğeri en fazla iki renk yan yana gelebilecek. Oyuna başladığımızda şu iki tane beyazın yanına ne gelebilir çocuklar? Buraya siyah gelmek zorunda. Neden siyah gelmek zorunda? Çünkü en fazla iki tane aynı renk bir araya gelebilir. Bu kuralımızı gerçekleştirdik oyun üzerinde. Diğer kuralımız neydi? Her satır ve her sütun eşit sayıda sembol içermeli. Çocuklar, oyun alanı altıya altı olduğu için üç siyah ve üç beyazla dolmalı bu satır. üç siyah zaten var. Demek ki eksik olanlar nedir? üç beyaz. Beyaz yapmak için çift tıklıyoruz. Zaten diğer kuralımızda da bahsettiğimiz gibi iki siyahın yanına üçüncü bir siyah gelemezdi. Her halükarda bu iki siyahın yanı beyaz olacaktı. Başka açılardan bakarsak şuraya beyaz gelebilir mi çocuklar? Gelemez. Neden gelemez? Çünkü üçüncü bir beyaz olur. Buraya beyaz koyarsam ve kural ihlali yapmış olurum. O yüzden buraya gelmesi gereken nedir? Siyahtır. Çocuklar, bu oyunda emin olduğumuz hamleleri yapıyoruz ki herhangi bir karışıklığa, yanlış, yanlışlığa sebep olmayalım. Şurada yine iki beyaz görüyoruz. İki beyazın yanına ne gelmeli? İki siyah.
Bu satırda eksik olan rengimiz hangisi? Siyah. Bu satır tamamlandı. Başka nereden ele alabiliriz? Baktığımızda yine şurada iki tane siyah var çocuklar. Buraya siyah getiremem. O zaman ne koymam lazım? Beyaz koymam lazım. Sütun olarak baktığımızda ise burada üçüncü bir beyazımız eksik. Çocuklar şurada iki beyaz oluştu. Demek ki burası ne olacak? Tabii ki siyah olacak. Burada neyimiz eksik? Bir siyah ve bir beyazımız. Ee, peki çocuklar, şuraya siyah getirme şansım var mı? Yok. Neden yok? Çünkü o zaman üç tane siyah e, alt alta gelmiş olacak ve yine kuralı ihlal etmiş olacağım. O yüzden buraya beyaz gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu satırda eksik olan hangisi diye baktığımızda siyah olduğunu görüyoruz. Çocuklar şurada iki siyah görüyorum. Demek ki burası nedir? Beyaz. İki beyaz görüyorum. Demek ki burası ne? Siyah. Başka nereden ele alabilirim? Çocuklar burada bir siyahım bir beyazım eksik. Ama burası siyah da olabilir, beyaz da olabilir. Herhangi bir engel var mı? Hayır, yok. Diğer kuralımız neydi? Çocuklar bu iki kuraldan çözemedim. Üçüncü kuralı hatırlamam gerekiyor. Her satır ve her sütun birbirine benzersiz olmalıydı. Şimdi baktığımız zaman siyahla başlıyor bu iki satır ve iki beyazla devam ediyor. Tekrar siyahla. Şuraya kadar benzersiz bir dizilim söz konusu. Eğer ben buraya siyah getirirsem burası da otomatikman beyaz olur. Ve iki sütun birbirinin pardon iki satır birbirinin aynısı olur. O yüzden ne yapmam lazım? Bu düzeni bozmam gerekiyor. Demek ki buraya ne gelmesi gerekiyor aynı olmaması için? Buraya beyaz, buraya siyah gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla bahsettiğimiz üç kuralı da şu an için uyguladık. Başka hangi açılardan bakabiliriz olaya? Bakıyoruz. Herhangi bir benzerlik var mı? Çocuklar şurada baktığımız zaman sayı olarak bakalım. Ee, üç tane beyaz var. Neyimiz eksik? iki siyah. Burası zaten kesinlikle iki siyah. Burası iki siyah olduğu için burası beyaz. Bu da kesin. Şurada zaten bir eksiğimiz kalmış. O da nedir? Siyah. Şurada neyimiz eksik? İki beyazımız eksik. Zaten şunun yanına da beyaz gelmesi gerekiyordu.
Burada neyimiz eksik? Siyah ve beyazımız eksik. Ee, şu açıdan bakmamızı gerektiriyor. İki beyaz var. Burası siyah. Dolayısıyla şurada eksik kalan beyaz. İki beyaz. Dolayısıyla siyah. Şurada eksik olan ne? Beyaz. Hazır diyoruz. Tamam diyoruz. Bakalım. Evet. Puzzle'ımızı çözdük. Tamamlandı. Umarım öğrenmişsinizdir çocuklar. Umarım hoşunuza giden bir oyun olur. Siz de sol tarafta kolaydan zora doğru e, hem zorluk seviyesini hem de e, oyun alanını büyüterek bu oyunu oynayabilirsiniz. Yeni puzzle diyerek başlıyorsunuz. Kolay gelsin.